Boşuna demiyorlar. Güzellik insanın başına bela diye. Bir de cahil olunca.
Gözü yükseklerde tabii. Sefaletten kurtulurum sandın değil mi?
Gördüm, gördüm günümü. Gebe kaldım öğrenince. Adama söyledim. Dedi ki nereden bileyim benden oldu. Ya başkasındansa. Sonra birkaç gün sonra da mektupla beraber birkaç kuruş para yollamış. İster aldır, istersen kendini git birine yama. Kendine çeyiz parası yap.
Sen de kendini babama mı yamadın?
Yok kızım. Yok yavrum, Allah'a bakma, başından beri biliyorum zaten. Of.
Başından beri biliyordu. Bir kere bile hissettirmedi. Beni Melia'dan ayırmadı bile. Hatta daha çok sevdi. Sen ne yaptın? Hep öfkeliydin, hep kötü davrandın, sürekli ezdin.
Benim öfkem kendimeydi yavrum. Kolay mı sanıyorsun? Öyle bir sırla yaşamak kolay mı sanıyorsun? Ben seni her gördüğümde günahımı gördüm. Her gördüğümde bir daha bir daha.
Doğru söyle. Babamla evlendikten sonra onunla görüştün mü? Babama ihanet ettin mi?
Kurban olayım ne diyor? Tövbe tövbe. Allah korusun. Hap mektubu niye sakladım sanıyorsun ha? Ne zaman dara düşsem hemen o mektubu açıp okuyup bir daha nefretimi kabartıyordum. Bir daha o adama nefretim kabarıyordu. Yoksa yırtar atardım ben o mereti.
Senin ihtiyacın olan şey nefret değildi anne. Biraz akıllanmaktı. Birazcık akıllanmış olsaydın Melia'yı bu hataya sürüklemezdin. Sen sadece kendini değil hepimizi yaktın.
Zümrüt kızım. O kadar kolay mı kızım söylemek? Dile kolay, dile kolay.
İyi misin sen?
Ne olur böyle kalalım.
Tamam. Tamam. Ama bak. Sonra bana ne olduğunu anlatacaksın, tamam mı?
Babacığım hoş geldin.
Hoş bulduk kızım. Ben ananı aradım dedim artık daha fazla kalma çocukların başına dert olma gel diye. Sesin çekmiyor dedi, kapattı telefonu. Ben de dedim gideyim kendim alayım bari.
Ben de seninle bir şey konuşacaktım, iyi oldu. Otursana.
Yine anan değil mi? Ne yaptı bu sefer?
Baba,
Hı?
ben her şeyi öğrendim. Annem anlattı.
Ben seni kucağıma aldığım ilk günden beri en çok bundan korktum. Kendi kendime dedim. Rüstem bir gün öğrenecek. Öğrenecek ve senin babalığın bitecek. O gün bugünmüş.
Benim bir tane babam var, o da sensin. O adam benim hiçbir şeyim değil. Ben her şeyi sana borçluyum. Annem sen olmasan ya benim canıma kıyardı ya da kendi canına kıyardı. Sen benim kahramanımsın. O adam sadece bir isimden ibaret. İnan kim olduğunu merak bile etmiyorum. Çünkü benim üstümde hakkı olan, emeği olan sensin.
Bir de sana güzel bir hayat yaşatabileydim.
Ama şu konağı görüyor musun? Kapının önünde şoförler. Para, pul, mal, mülk her şeyleri var. Ama huzurları yok. Para sevgi getirmiyor baba. Kimse birbirine güvenmiyor. Ama ben öyle miyim? Benim sırtımı yaslayacağım dağ gibi babam var. Başım sıkıştığında sığınacağım bir limanım var. Saçımın teline zarar gelse dünyaları yakarsın bilirim.
Yakarım Ali vallahi. Canım kızım benim. Güzel gözlüm.
Babam, Ben senden bir şey isteyeceğim.
İste yavrum, ne dersen de iste.
Gel bizimle konakta yaşa. Serhat'ın da benim de içim daha rahat edecek öyle.
Yok kızım yok. Olmaz o, olmaz. Yani boş bulduğu konağa geldi yerleşti diye konuş laf ederler. Seni de üzerler kızım. Yani ananı biliyorum. Bağırtısı kavgası bitmez onun. Sizin de huzurunuzu kaçırmayalım. Boş ver.
Ama ben yanımda ol, bizimle yaşa istiyorum. Tamam. Tamam peki başka bir çözüm bulacağız.
Canım kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.